Merhaba, uzun zaman sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, anlaşıldığı üzere bulunduğum yerden de. Bugün ders çalışacağız birlikte. Ben de uzun zamandır odaklanma konusunda ders çalışırken sıkıntı yaşıyorum. Yani tam oturuyorum, birden fazla yapmam gereken şey var. Hangisini daha önce yapacağımı bilemiyorum. Ee, tüm bunlar da kafamı karıştırınca nihayetinde gün bittiğinde daha az e, iş yapmış oluyorum. E, her böyle olunca dedim ki birlikte video çekerken ders çalışalım. Hem benim için de daha verimli olmuş olur. E, başka bir işle ilgilenmemiş, telefona bakmamış olurum ders çalışırken. Hem de sizin için bir içerik üretmiş olurum diye düşündüm. E, o yüzden şimdi video çekiyorum. Yoksa yani hiç planlanmış bir şey değildi. Bir anda spontan bir şekilde gerçekleşmiş bir düşünce. Bu şekilde. Bu arada bu defter ajandam. Bunu sonra başka bir videoda anlatmış olurum. Ajanda almadım ama e, küçük bir not defteri kullanıyordum ama o artık bitti yani yaza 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 çok yeterli olmadı benim için. E, geçen gün de bir kırtasiyeye gittiğimde şu noktalı defterlerden gördüm. Onu böyle kendi çapımda e, şey yaptım, süsledim. Yani olduğu kadar. İlk defa böyle bir şey uğraşıyorum. Çok da uğraşmak istemedim. O gün baktım böyle süslemek çok vakit kaybettiriyor. Ben ders çalışacak vakit bulamıyorum ajanda planlamaktan. O yüzden dedim ki bunu böyle başlatmış olayım ama her sayfada böyle özenip boyamaya geçmeyeyim. Burada okunma listesi yaptım. Belli kitapları yazdım. Hepsini yazmadım. Yakından göstereyim. Daha birçok kitap var çünkü okunması gereken. Hepsini yazmaya çalışırsam olmayacak. Ee, okudukça, önüme geldikçe, boş vaktim olunca yazayım dedim. Çünkü tek tek kaç sayfa var, yazarı nedir diye yazarken çok vakit kaybettirdi yine dediğim gibi. Şuraya aylık görevlendirme listesi yaptım. Bu ay yapmam gerekenler burada yazılı. Her birinin de başına böyle farklı farklı stickerlar yapıştırdım ki hani eğlenceli olsun, keyifli görünsün. Onları da şöyle göstereyim. Şöyle e, birden fazla böyle sayfa sayfa renkli bir kağıt var. Bunu gittim kırtasiyeden aldım. Tanex diye bir markanınmış. Herhangi renkli bir etiket isterseniz siz de alabilirsiniz. Onu o şekilde yaptım. Bir de günlük görevlendirme listesi yaptım. Yapmam gerekenler var böyle günlük günlük. Hem kutucukları da istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Ertesi gün de şöyle, ertesi haftayı da böyle yaptım. Şimdi buralar daha boş, istediğim gibi dolduracağım. Hem çok e, vakit kaybetmemiş oluyorum. Araya şey koymuşum. Onu da <laughs> görmüş oldum. Bunu yerine koyayım. Hem çok vakit kaybetmemiş oluyorum hani planlama, programlama işiyle e, uğraşırken. Hem de e, sayfaları da boşuna harcamış olmuyorum. Çalışmayacağım gün yapmam, doldurmam, tarih değiştiririm e, diye düşündüm. Şimdilik böyle. Her an <laughs> ajanda alabilirim ama şimdilik mutluyum. Birlikte ders çalışalım. Benim bilgisayarım şöyle burada önümde, e, oraya da bakacağım. Burada artık kitap defterlerden not alacağım. Ne yapacağım şimdi bakarız. Büyük ihtimalle bilgisayarı önüme alırım. Bir makale çalışması yaparım. Bugün yapılacakları yazmıştım.
Ne eksiğim var? Ee, benim bu dönem seminerim var yüksek lisansta. Seminerle ilgili çalışıyorum. Ee, onu biraz sona bıraktım. Başka makale çalışmalarım <laughs> vardı. Onu bir tamamlayıp ilk hali bittikten sonra bir okuyup hocama göndermem lazım. Hocam onun e, incelemesini yapıp bana geri bildirimde bulunurken de diğer makalelere odaklanmam lazım. Kısa bir süre içerisinde birkaç teslimim var. Bakalım inşallah başarılı olursa sizlerle de paylaşırım sonrasında. Onu yapmam lazım. Yeni bir şey daha yaptım bugün. E, benim İngilizce C grubu ben almıştım Akın Dil'den. O bitti. O bitince e, sınav da ertelendi biliyorsunuz. Dedim ki yani hazır böyle ben bir aydır da çalışamadım son bir ay e, yoğunluktan, yüksek lisansın yoğunluğundan. Dedim ki ben bu C grubu bitti. İngilizce de çok nankör bir dil. Ben D grubunu da satın alayım. Hazır evdeyim. İngilizce'de vakit çok kendim ayıramıyorum şu süreçte. Hani zorunlu olursa her gün işte her hafta iki saat canlı, iki gün canlı dersim var. Onun dışında günlük de böyle bir saat İngilizceye ayırmamı kolaylaştırır. Hem de bir seviye üste taşır beni diye düşünerek bugün bir çılgınlık yapıp <laughs> çılgınlığım da bu. İngilizce eğitimi aldım. Bir üst seviyenin eğitimini aldım. Ee, onunla ilgili tabii hani ayrıntılı bilgi almak isterseniz Akın Dil'in Y D S nokta net'in sayfasına da bakabilirsiniz. Ben faydalı olduğuna inanıyorum. Online'ın daha faydalı olduğuna inanıyorum. Yani benim tarzıma daha uygun en azından. İstediğim saatte ve günde çalışmak. Onu aldım. Boynum ağrıdı. Çok yanlış yere <laughs> koydum koymadım ama çekim de güzel olsun diye iki iki uğraşmayayım diye. Ee, ona başlayacağım. Şimdi bugün yapmam gerekenlerde bugün biraz e, şey yaptım. Şımarıklık mı yaptım denir, ne denir bilmiyorum. Ders çalışma konusunda yeterli verimliliği göstermedim, öyle söyleyeyim. Şimdi bugün ne yapıldı? Bir makale okuması vardı. Onu gerçekleştirdim. Onunla ilgili bir rapor doldurulacaktı. Bu dönemde artık bitiyor. Bir ay kaldı yüksek lisansın bu döneminin bitişine. Ben artık tez dönemine geçeceğim. O yüzden yoğun ilerliyor. Bir o kaldı. Ee, bir kitap var. Uluslararası Para Sistemi kitabı. Onun okumasını yapmam gerekiyor. Yarın da dersim var. Yarınki dersin konusunu da okumuş olmam gerekecek. Bunu bir koyuyorum. Bunu sonrasında okuyacağım. Önce bunları yapmam lazım diğer dersleri. Seminer çalışmasını şimdi öncelikle yapacağız sizinle. O bittikten sonra e, İngilizce'de ben bir hafta geç kayıt oldum şimdi e, canlı derslere. Ama önemli değil. İlk hafta işleyecekleri kelimeleri artık biliyorum. Hani öyle bir problem olmaz. Ama onları yine de bir izlemem gerekiyor. E, o ders bir ve ders ikiye şöyle bir göz gezdirip bir bakıp e, hızlı yavaş artık hızıma göre ben çok bildiğim yerlerde hızlandırarak gidiyorum. Onları da izlemesini yapacağım. Bir de bir video reading bölümü varmış. Birinci ile onuncu parçalar arasını dinleyin diyor. Bir iki tane dinlersem kârdır diye düşünerekten bir de onu dinlemeye çalışacağım. Saate bakalım. on dokuz elli. Başarabilirsem editleyip bugün ya da yarın da yüklerim videoyu. İstediğim gibi olursa. Zaten yüklemişsem izliyorsanız istediğim gibi olmuştur belli bir oranda. on dokuz elli saat artık çalışmaya başlayabiliriz. Hepimize iyi çalışmalar diyorum. Siz de benimle çalışabilirsiniz.
Yani e, videoyu önünüze koyup çalışabilirsiniz. Öyle videom da var, bir tane çalışma videosu. O çok istendi o zaman. Dediniz ki hani bir video çek Müşerref, biz seninle oturup ders çalışalım. Hani etüt gibi olur. Ama çok izlenmedi. Ha, istendi ama <laughs> izlenmedi. Öyle olunca emin de olamadım yapsam mı yapmasam mı diye. Benim şu elim bir ay içerisinde biraz boşalacak. Yani biraz daha rahat içerik üretebilir hale gelecek. O gün geldiğinde mesleki konularla ilgili de videolar çekmeyi düşünüyorum. Dış ticaretle ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. E, kitap yorumları, çözümlemeleri yapmak istiyorum. Bakalım inşallah. Şu an yoğun olduğum için böyle videolarla geçiştiriyor gibi oluyor ama olsun, bu videoları da beğenen, izleyen ve bekleyenler var. Sandalye gıcır diyor. Onun için de kusura bakmayın. Çalışmaya başlayalım.
Saat buçuk. Video kırk altıncı dakikasında şu an ilk açtığımdan beri şimdi telefonla da çekiyorum. Ne zaman hafıza dolacak bilmiyorum. Ekleyeceğim sonra bilgisayara devam edeceğim falan. Orada karar verdim. Dedim ki çok uzun video olunca da izlenmiyor. Yani insanlar sıkılıyor. Bütün gün seni mi izleyeceğiz diye düşünüyorlardır. Haklı olarak <laughs> yani tek video çeken ben değilim. Ya da daha eğlenceli eğitim dışında videolar çekenler de vardır muhakkak. Yani olmaz. Bir saat video yükleyemem şu an. Mantıklı olmaz bence. Ne yapalım? Ee, şimdi içeri gidip ben aslında yapacağım şu, su alacağım, geri geleceğim, çalışmaya devam edeceğim. Sizinle birlikte içeri gidelim, su alalım, masaya gelelim. Sonra ben videoyu yarıda keseyim. Ondan sonra ders çalışmam bittikten sonra sizinle tekrar devam edelim. Bugünlük çalışmam bitti. on iki sayfaydı çalışmam. on sekiz sayfaya çıkarttım. Şu an bu benim makalem değil, başka bir makale ekranda bulunuyor. Saat yakından göstermek isterim ama yirmi iki yirmi dört, on dokuz ellide başlamıştık bildiğiniz üzere. Şimdi günlük görevlendirmelerin bölümünde biraz da kamerayı sallayarak e, seminer çalışması yap demiştim. Oraya bir tik atarak o işin bittiğini söyleyeceğim. Daha yapılacak olan İngilizce izlemem ve kitap okumam var. Artık şunu e, yarına Yollayacağım. Yarınki görev bölümüne ekleyeceğim. Ben bunları sonra doldururum. Şimdi size şöyle yaparız diye düşünmüştüm. Önce e, çalışma bitiririz. Ondan sonra birlikte kitap okuruz diye düşünmüştüm ama çok yoruldum. Biraz mola vermeye ihtiyacım var. Mola verdikten sonra da ben oturup bu kitabı okuyacağım. Ancak çok fazla vakit geçmiş olacak diye dedim ki birazcık sohbet edelim. Sohbet ettikten sonra ben kitabımı okuyayım. İngilizcelerden bir tanesini izleyebilirim yüksek ihtimal. Onu izleyeyim ve günü bitireyim. Bunun için e, şimdi bir kamerayı kendime doğru çeviriyorum. Birlikte azıcık sohbet edelim. Şimdi video çekme konusunu ben e, gündüz yapmıyor olduğum için gündüzüm çok yoğun geçiyor bu aralar. E, akşam gerçekleştirdiğim için ışık kötü olunca böyle kamerayı nereye koyacağım, nereden görüneceğim bir belli olmuyor. E, şimdilik böyle bir ışık almayı düşünüyorum ama. Kameradan <laughs> önce ışık almayı düşünüyorum. E, şimdi şöyle bir süredir yoktum zaten, videoda çekmiyordum. Öyle olunca öncelikle biraz açıklama yapmış olayım, biraz sohbet etmiş olalım diye düşündüm. Bu süreçte ne yaptım? Bildiğiniz üzere YÖKDİL sınavına hazırlanıyordum. E, onu anlatmadan önce şunu da söyleyeyim. Instagram'dan da bana çok mesaj atıyorsunuz. Çok fazla mesaj var. Görüyorum ama açamıyorum. Açacak vaktim yok. E, şu an meşgulüm diyecek kadar bile vakit bulamıyordum. İnşallah bir bugün ayın kaçı? sekizi. Bundan sonraki süreçte adım adım böyle yavaş yavaş onlara cevap vermeye başlayacağım. Ama ne kadarlık süreç sonra? Bir hafta sonra. Bir hafta daha çok yorgunluğum, yoğunluğum daha <laughs> doğrusu var. Ee, orada belli makale yetiştirmelerim falan var. Onları da yollayayım, bitsin. Ee, sonra devam edeceğiz. Gerçi sonra da bir yoğunluk sürecim var ama en azından günde bir kişinin, iki kişinin mesajlarına dönüş yapacak e, vakti bulurum. Bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Yani şimdilik o şekilde düşüneceğim. Onları da gerçekleştirmiş oluruz. Lütfen kızmayın o yüzden. Hani mesajlara, maillere cevap verecektin, geri dönüş sağlayacaktın, neden yapmıyorsun diyenler oluyor. Çünkü gerçekten yoğunluktan dolayı yapamıyorum. Video dahi çekemiyorum. Böyle bir durum var. Ee, buna ek olarak bu süreçte YÖKDİL sınavına hazırlanıyordum biliyorsunuz. İngilizce puanlarımı arttırmam, yükseltmem gerekiyor. Bunun için e, Akın Dil'in grubunu almıştım. Ancak sınav ertelendi. Ee, başta galiba bahsettim dersten önce. Kafam allak bullak oldu. Kaç saattir bilgisayara bakıyorum. Ama e, İngilizceye devam edeceğim. Bundan sonra günlük çalışmalarımda her gün yine İngilizceyi göreceksiniz. Çünkü tek başıma ilerletemiyorum. Yani belli bir seviyeye geldim. Bundan sonra okumalar gerçekleştirmem bile benim için belli oranda yeterli olacak ama daha böyle sıkı, hazır başlamışız bırakmayalım dediğim noktada olduğum için İngilizceyi tekrardan programa dahil ediyorum. Bunun dışında yüksek lisansta her hafta online derslerim var. Haftanın her günü daha doğru <laughs> ifadeyle. Haftanın her günü online dersim var. Bir tek salı günlerim boş. E, geçen hafta salı günüm de doluydu. E, o zaman da bir ders, ek ders çıkmıştı. Ama her gün dersim var. E, hal böyle olunca günde bir saat, iki saat e, öncesi sonrasıyla birlikte bir kere online'da bilgisayar başında ders çalışıyorum. Onun dışında birden fazla okumam gereken kitap var.
E, o okumam gereken kitapları okumam gerekiyor. <laughs> Ama okuyamıyorum. Yarınki dersimle ilgili işlenecek konuyu e, bu kitaptan çalışmam gerekiyor. Uluslararası Para Sistemi dersim var. O dersle ilgili bir makale ödevim var. Yani makale şeklinde yazmayı planladığım. Onun gerçekleştirilmesi, çalışılması gerekiyor. Var. E, bugün en azından biraz kitap okuyup yarın işlenecek bölümün e, okumasını bitirip bir tık e, İngilizce çalışabilirsem günü başarıyla bitirmiş sayacağım kendimi. Saat on buçuk. Ben bir süredir uyku düzenim de mahvolmuştu. Böyle gece üçlere dörtlere kadar uyumuyordum. Bunu da birkaç gündür düzene koymaya çalışıyorum. Çünkü öyle olunca ne olursa olsun sabah erken kalkamıyorum. E, erken kalkmadığım takdirde gece bir daha erken yatamıyorum. Uykum gelmiyor. E, bu döngü öyle bir hale geldi ki ben artık geç kalkan, geç yatan bir insan haline dönüştüm ki sevmiyorum. Yani günün bereketi kaçıyor. Sabah kalksam daha fazla iş halledeceğim. E, akşam geç saatte kalkınca hiç iş halledemez oluyorum. Hal böyle olunca uyku düzenimi de ayarlamaya çalışıyorum. İşte on ikide yatmaya falan çalışıyorum ama uyuyulmuyor tabii. Alışkın olmayınca vücut. Yavaş yavaş onu da düzene sokacağız. Çünkü İngilizce çalışırken falan o günün sabahın zihin açıklığından faydalanmak gerekiyor. Ya da bir şey yazarken. Makale yazarken mesela e, akşam daha rahat yazıyorum. Gün içerisinde makale okuyorum. Akşam toplanıp kafamda bir anda pıt pıt yazmaya başlıyorum. Şimdi seminer dersi için de çok konudan konuya atlıyorum ama madem sohbet, <laughs> ben böyle sohbet ediyorum diyormuşum. Seminer için de mesela şimdi yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. En son artık bölümlere eklemeler yapacağım. Ama genel bir şablonun oluşması gerekiyor. Hani benim için o şekilde oluyor. Ne kadar doğru, hangi oranda doğru bilmiyorum. Roman okuması bölümüne gelelim. Benim biliyorsunuz Masada Kitap isimli de bir Instagram sayfam var. Çok uzun zamandır ekleme yapamadığım. Ee, ama yapamıyorum. Yani burada edebi okuması gereken birden fazla kitap var şu arkada kitaplıkta. Salonumdaki kitaplıkta da var. Ama fırsat ayırıp edebi okumalara e, vakit ayıramıyorum. Bir fırsat bulup vakit ayıramıyorum. Ama olsun. E, şimdi eğitim bölümü, şimdi akademik dolma bölümü, hobi olarak okuyacağımız vakitler, zamanlar zaten olacak. E, bunu bu şekilde düşünüyorum. Pandemi dönemi tekrarlandı. E, evlerdeyiz. Zaten evdeydik ama yine evdeyiz. E, bu süreci sağlıklı geçirmeye çalışacağım. Bilmiyorum çok çünkü bu bir furya oldu. Yani ekmek yapalım, her şeyi evde yapalım, hamur işi yapalım. Tam benlik furyaydı o. Ben katıldım ona. Sürekli evde hamur mayalıyoruz, börek açıyoruz <laughs> falan şeklinde. Şimdi neyse ki vaktim yok bu çalışma sürecinde. İnşallah vaktim olmamaya bu şekilde devam ederse artık onu yapmayacağım. Ee, onun dışında ben ders çalışıyorum. Benim çok anlatacak bir şeyim de yok ama bu şekilde ilerliyor. Hani bunu anlatmış olayım ki neden geri dönüş sağlayamıyorum belli oranda da anlaşmış olalım. Şey de, de bir şey yapabiliriz. E, ALES YÖKDİL ertelendi. O sınavlar ertelenmişken sınavlar ile ilgili sorularınız varsa ben birkaç gün içerisinde siz de bu videonun altına yorum olarak yazın böyle bir şey istiyorsanız. İstiyoruz diyorsanız on alt tire musarref hesabından birkaç gün içerisinde bir soru cevap anketi gibi bir şey yayınlayayım. Siz oradan sorularınız varsa bana iletin. Bunun dışında benimle ilgili merak ettiğiniz farklı sorularınız varsa da lütfen iletin.
Bütün sorularınıza benim sizin cevap vermiş olduğum bir video çekmiş olayım. E, buna ek olarak bir video konsepti daha düşünüyorum. Bakalım onu da sonrasında e, Instagram'dan ya duyurmuş olurum ya da çekince direkt görmüş olursunuz. E, öyle yapalım. Bugün içerisinde videoyu editleyip yüklemeye çalışacağım. Bakalım yarın da olabilir, bugün de olabilir. Onu zaten izliyor olduğunuz vakit anlarsınız ben ne <laughs> zaman yüklemişim. Onu da öyle yapmış olalım. Videoyu çok uzatmayayım. Ee, teşekkür ederim videoyu açtığınız ve izlediğiniz için. Kanal gittikçe büyümeye başlıyor. Büyüdükçe ve benim yoğunluğum da belli oranda azaldıkça daha eğitim içerikleri de üretmeye başlayacağım. Yani şimdi vlog, blog daha doğrusu <laughs> çekiyorum ancak bir günümde ne yaptığım ya da bir çalışma sürecinde ne yaptığımın dışında eğitim içerikleri olmasını doğru buluyorum. Yani bir pazarlama videosu çektiğimde bile çok fazla geri dönüş aldım. Bu alanda ilerlemeyi düşünen kişiler ile ilgili, e, o kişilerden daha doğrusu biz bu konuda ilerlemek istiyoruz, çalışmak istiyoruz, çok heveslendik diyen çok fazla kişi oldu. Bununla ilgili burada ders kitaplarım var, e, görüyorsunuzdur. Burada mesela uluslararası finans konusunda ders içerikleri daha böyle temel bazda tabii ki ben hani şu an bir uzman olarak kendimi nitelendiremem. Değilim çünkü. Ama temel bazda e, öğrendiğini öğretmenin doğru olduğunu inanıyorum. Öğrendiğim seviyede biraz daha kendimi geliştirip anlatmayı planlıyorum. E, buna ek olarak dış ticaret teslim şekilleriyle ilgili bir video çekebilirim. Yani böyle eğitim içerikleri de gelecek açıkçası. E, onları da bakalım bir planlamaya çalışacağım. E, bir ay sonra tabii bunlar e, adım adım gelecek ama bir eğitim kanalı olarak da devam etmesini istiyorum açıkçası. Ve sohbet içerisinde öğrenilen bilgi en zor unutulan bilgi olduğuna inanıyorum çünkü. Bunu da böylece planlamış olduk. Bunu da böyle size e, ifade etmiş olayım ben. Böyle ilerleyecek yani süreç. E, abone olarak da dediğim gibi ilerliyoruz. E, güzel bir seviye kat ediyoruz. E, takip etmeniz ve beğenmeniz benim için çok kıymetli. Siz takip ettiğiniz ve beğendiğiniz müddetçe benim de e, motivasyonum yükseliyor ve motive olmuş bir şekilde içerik üretmeye, e, sizlerle paylaşmaya bildiklerimi e, daha çok özen göstermeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için, bugün bu videoda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abone olmadıysanız abone <laughs> olmayı, takip etmediyseniz aynı şeydi bu. Bakın bunu bilmiyorum. Bunu böyle söylemedim ama söylemem mi gerekiyor diye düşündüm. Yani abone olup yorum yaparsanız, takip ederseniz çok çok memnun olurum. Mutlu olurum. Ee, ben şu an videoyu tamamlarken saat on buçuğu gösteriyor. Siz hangi gün saatinde, günün hangi saatinde izliyorsanız iyi akşamlar, iyi geceler, iyi günler, <laughs> günaydın hepsini söylemiş olayım. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.